Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlerle Xiaomi'nin Mi Band bir S'ini inceleyeceğiz. Normal Mi Band'dan farkı bunda nabız ölçer var. Hemen alt yüzeyinde. Öncelikle biraz cihazın teknik yapısından çok fiziksel yapısından bahsedeyim. Böyle küçük, ufacık bir cihaz. Suya karşı dayanıklı, I P altmış yedi seviyesinde. Böyle bir kordonu geliyor. Güzel silikon bir kordon. Özel bir malzemeden yapıldığını söylemiş Xiaomi bunun. Bu malzeme de antibakteriyelmiş. Tabii bizim bunu test etme şansımız yok. Bu şekilde kolayca bunu takıyorsunuz üzerine. Çok kolay takılıyor. Sonra bileğinize böyle takıp bileğinizden istediğiniz zaman nabzınızı ölçüp istediğiniz zaman adım sayıp, adımları zaten sürekli sayıyor da nabzınızı istediğiniz zaman ölçüyorsunuz. Biraz hemen teknik özelliklerine de gireyim. Cihaz Bluetooth dört ile çalışıyor. Telefonunuzla eşleştirmeniz gerekli. Hem Android hem iOS desteği var. Ancak iOS'ta biraz daha kısıtlıymış. iOS'ta denemedim ben. Kullananlar biraz daha kısıtlı olduğunu söylüyorlar. kırk beş miliamperlik bir bataryası var. Öncelikle küçük gelebilir ancak otuz gün kullanım süresi vaat ediyor. Ben bu cihaz kutusundan çıktığından beri hiç şarj etmedim. Bir buçuk hafta falan oldu. yüzde yedi falan şarjı düştü. Çok fazla şarj sorunu çekeceğinizi düşünmüyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi I P altmış yedi standartlarında suya ve toza dayanıklı. Üzerinde bahsettiğim gibi nabız ölçer sensörü var. üç tane hareket sensörü var. Bunlar sayesinde adımlarınızı ölçüyor. Bunların da askeri sınıfta olduğunu söylüyor. Yani dayanıklı ve hassas olduğunu söylüyor Xiaomi. Tabii bunlar laboratuvar üzerinde test edilir. Bizim gibi burada test etme şansımız az. Şöyle de özellikleri var bunların yanında. Mesela gelen çağrılarda size uyarı verebiliyor. Hem titreşimde hem de üzerinde bulunan üç tane bildirim L E D ile uyarı veriyor. Bunu şöyle de ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim çağrı geldi. Çağrıyı hemen açtınız. O sırada bana uyarı verme. Yani bir beş saniye sonra uyarı ver. on saniye sonra ver. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. üç tane uygulamaya kadar buna bildirim verdirebiliyorsunuz. Örneğin WhatsApp'tan gelen bildirimlerde titre diyebiliyorsunuz. Ekstra yazılımlarla bunun, bu sınır açılıyor. üç tane değil de on tane uygulamaya da verebilirsiniz. O Xiaomi'nin değil de özel geliştiricilerin yaptığı uygulamalar. Onları da yükleyip farklı özellikler katabilirsiniz. Hatta çok ilginç bir tane uygulama gördüm. Buna G P S uygulaması yapmışlar. Telefonda G P S uygulaması çalışıyor. Bu diyelim uzun titrediği zaman sağa dönüyorsunuz. Kısa aralıklarla titrediği zaman mesela sola dönüyorsunuz. Ya da işte hiç titremiyor. Böyle çok hafif bir titreme geliyor. O zaman da hiç yolundan sapma, düz git filan gibi şeyler yapabiliyor. Uygulamaya bakıyor. Belki enteresan başka özellikler de kazanabilir. Bir fonksiyonu da şu. Uykunuzu ölçüyor. Uyku kalitenizi. Şöyle belli aralıklarla nabzınızı ölçüyor. Yarım saatte bir olarak belirtmişler bunu. Bu nabız ölçümleriyle ne kadar derin uyudunuz, ne kadar hafif uyudunuz, ne kadar süre uyudunuz, saat kaçta uyandınız, kaçta uyudunuz, bunları size gösteriyor. Bunları günlük, haftalık, aylık grafikler şeklinde gösteriyor.
Alarm kurabiliyorsunuz. üç tane alarm saati var. Dediğim gibi uygulamalar geliştikçe bunlar artabilir. Bu üç alarmdan kurup bununla uyanabiliyorsunuz. Erkencil uyandırma diye bir şey var. Bu tam güçte titremiyor da sizi bir yarım saat önceden böyle hafif bir titretiyor. Sizi alıştırıyor uyanmaya. Sonra daha güçlü titreterek uyku zamanınızı ayarlayıp sizi uyandırıyor. Şöyle de bir şey var. Diyelim siz bunu alarmını kurdunuz, sabah uyandınız. Titreşimi de güçlü, uyandırıyor gerçekten. Kurdunuz ama ben yok yataktan çıkmayacağım, bir film izleyeceğim derseniz bu böyle aralıklarla titriyor. Ben ilk başta acaba dedim saçmalıyor mu hani cihaz? Ama yok, onu şu yüzden yapıyormuş. Nabzınız sürekli sabit olduğu için sizi hala yatakta zannediyor. O şekilde sizi uyandırıyor. Diyor ki sen diyor herhalde uyuyorsun. Uyan diyor, yani işine bakman lazım. Eğer benim gibi alarmı kurup daha sonra alarmı ileri alanlar varsa bu şekilde uyanmasını sağlayabilirler. Bahsettiğim gibi titreşimi güçlü ama titreşimi de bu programlar sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Daha hafif, daha güçlü yapabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu telefonla eşleştiriyorsunuz. Aynı zamanda Fit uygulaması var Google'ın. Onunla da eşleştirebiliyorsunuz. Yani verileriniz kaybolmuyor. Tek orada kusuru şunu söyleyebilirim. Ben bir gün bunun başka bir uygulamasını yükledim. Xiaomi'nin olmayanı. Orada Xiaomi'nin kendi uygulaması bunu görmedi. O zaman diğer uygulamayı sildim. O zaman bunu gördü. Ancak bunu koparıp tekrar bağlamak zorunda kaldım Bluetooth'tan. O zaman da o günkü uyku verilerim gitmiş oldu. Çünkü senkronize etmemiştim ben bunu telefonla. Çalışma mantığı şu şekilde. Telefona Bluetooth'la eşleştiriyorsunuz. Eşleştirdikten sonra bu cihaz kendisi hafızasında tutuyor. Telefondan uygulamayı açtırdığın zaman uygulamayla senkronize oluyor. O şekilde çalışıyor. Ayrıca Google Fit benzeri uygulamalar var. Ancak o uygulamaların çoğuyla uyumlu değil. Sony'nin filan cihazları onlarla uyumluydu. Ben bunda o uyumluluğu göremedim. Onu da eksi olarak söyleyebilirim. Ayrıca bir başka sorun da şu. Bu sürekli nabız ölçmüyor normalde. Spor yapanlar için bu yüzden uygun değil. Bir de nabzınızı doğru ölçmesi için zaten sizi yönlendiriyor. Böyle kolunuza takıp bu şekilde kalp hizasında sabit bir şekilde tutmanız lazım. Sporcular için bu yüzden ben uygun bulmuyorum bunu. Onlar için daha çok böyle kulaktan falan ölçenler var. Onlar daha iyi oluyor. Ama bunu yine de sporda kullanmak istiyorum diyenler için bir uygulama var. Yine farklı birisi yapmış bunu. Xiaomi'den değil. O sürekli nabzınızı ölçüyor. Tabii bu da şarj süresini etkiliyor. Zaten çok hafif bir cihaz. beş buçuk gramlık bir ağırlığı var. Hiç kolda hissedilmiyor diyebilirim. Çok da rahat. Hani gece uyurken falan bu kolunuzdayken rahatsız olmazsınız. Benim bir kolumda zaten saat takılı oluyor. Gece ben bu saati çıkarıyorum ama bu diğer kolumda sürekli duruyor. Ben bunu bir tek duş esnasında çıkardım. Su geçirmiyor ama yine de çıkardım. Ben rahatsız oldum bundan. Duşta kalmasını istemedim. Ne olur ne olmaz diye çıkardım.
İsteyen çıkarabilir de çıkarmayabilir de, bu tercihe göre değişir. Bir diğer özellik olarak da destekleyen cihazlarda bunu güvenilir cihaz olarak ayarlayabiliyorsunuz. O zaman da bu cihaz kolunuzdayken telefonunuzu aldığınız zaman kilit kodu girmenize gerek kalmadan telefonunuzun ekranı açılıyor. Telefonunuzun ekranı açık ve siz birine mesaj yazarken uyarı gelse bile o zaman titremiyor. Çünkü sizin telefonunuzun ekranının açık olduğunu bu algılıyor. Size uyarı vermiyor o zaman. Bu da güzel bir özellik. Benim bayağı hoşuma gitti. Açıkçası fiyatına göre güzel bir cihaz. Ben bayağı bir beğendim. Almak isteyenlere tavsiye edebilirim. Dediğim gibi sadece profesyonel olarak kullanacaksınız. Çok tavsiye edilecek bir cihaz değil. Ancak benim gibi orta seviyede kullanacaksınız. Gayet güzel. Bazı insanların telefonlarında nabız, nabız ölçer, adım sayar gibi özellikler olmuyor. Benim telefonumda da yok. Böyle bir cihazla bu eksikliği de giderebilirler. Dediğim gibi hafif, insanı rahatsız etmeyen bir yapısı var. Malzemesi de kaliteli. Öyle iki üç gün sonra kopacak bir şekilde değil. Bunun değişik renkleri de var. Zaten Xiaomi'nin kendi dizaynı bu. Güzel bir şekilde, sağlam şekilde takılıyor. İyi tutuyor. Öyle bilekten çıkma, düşme gibi bir sorunları olmuyor. Bunun ledlerinden farklı renkte ışık da alınabildiğini söylemiş bazı arkadaşlar. Ancak ben onu alamadım. Uygulamasını da kurdum ama o uygulamayla gösteremedim ben bunu. Büyük ihtimalle uygulama bunun ilk versiyonuyla ilgili. Bununla ilgili sanırım update falan gelirse bununla da gösterebilirsiniz onu. Ayrıca bundan aldığınız verileri sosyal medyada da paylaşabiliyorsunuz. Ben bu özelliklerini kullanmadım. Daha çok grafik, uyku kalitesi ölçüm bunları kullandım. Dediğim gibi güzel bir ürün. Güzel şekilde ölçüyor. İşini güzel şekilde yapıyor. Fiyat performans bir ürün. doksan yüz lira arasında bulunabiliyor. Daha ucuza da bulabilirsiniz. Araştırıp buna bakabilirsiniz. Bize bu cihaz Semers'ten geldi. Türkiye'ye onlar getiriyor sanırım bunu. Garantisini falan da veriyorlar. Orijinal bir cihaz. Sahteliği falan söz konusu değil. Zaten resmi ithalatta getiriyorlar. Oradan da bakabilirsiniz. Başka kaynaklardan da bakabilirsiniz. Açıkçası ben beğendim. Bu cihazdan almayı düşünüyorum. Hatta hem kendime hem de ablam için düşünüyorum. Büyük ihtimalle de alacağım bu cihazdan. Merak edenler için güzel bir inceleme olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.